Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş. Forinvest Haber'in oluşturduğu tabloya göre iki bin yirmi beş ilk çeyrek mali sonuçları sonrası Borsa İstanbul'da en yüksek getiri potansiyeli sunan hisseler arkadaşlar. Bunlar şimdi aslında iki parçadan oluşuyor. Bir, en az beş aracı kuruma göre yıl sonuna kadar getiri potansiyeli en yüksek hisseler. Bir de arkadaşlar yıl sonuna kadar getiri potansiyeli en yüksek hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki iki var, üç var, beş var ama burada sadece en az arkadaşlar beş olanları yer almış alttaki tabloda. İlk önce tümüne bakalım. Bakın arkadaşlar en yüksek potansiyel getiri M E T R'de gözüküyor. Meditara Tıbbı'nda arkadaşlar. Yapılan tahmin sayısı iki tane tahmini var. Hedef fiyat altmış üç doksan beş. Son işlem fiyatı yirmi dokuz yirmi iki ki bu arkadaşlar yirmi bay, şuradaki son işlem fiyatları yirmi bir Mayıs'taki fiyatlar, haberiniz olsun. Yılbaşından bu yana getirisi eksi yüzde kırk dört nokta yetmiş altı. Potansiyel getiri potansiyeli arkadaşlar yüzde yüz on sekiz nokta seksen altı. Yani en azından bir ikiye katlayacak gibi bir potansiyel var gözüküyor. Şuradan baktığımız zaman yirmi dokuz yirmi ikiden altmış üç doksan beş çıkış. Arkasından Alfaş, arkasından Vestel Beyaz arkadaşlar, Sahol, Astor, Koto şeklinde sıralanıyor. Listeye buradan kendinize bakarsınız arkadaşlar ama dediğim gibi en yüksekler yüzde yüzün üzerinde olanlar Meditara ile Alfaş ve en az iki tane e, tahmini var gözüküyor. Peki en az beş aracı kuruma göre biraz daha çeşitlendirmiş, yani iki tanesi yanlış olabilir diye. En az beş aracı kuruma göre yıl sonuna kadar getiri potansiyeli en yüksek hisse olarak karşımıza Sahol çıkıyor arkadaşlar. beş tahmin yapmışlar. doksan üç nokta altmış bir, yüzde doksan üç nokta altmış bir bir potansiyel kar olma ihtimali var diyor. yetmiş yedi lira seksen kuruş son işlem fiyatı, hedefi de yüz elli lira karşıma çıkıyor. Arkasından yirmi üç tahminle Mavi, arkasından Anadolu Hayat, Tavhele, Tabgıda, Türk Hava Yolları, Aksen, Enerjisa diye böyle sıralanıyor arkadaşlar. Kendinize bu hisseleri zaten tabloyu çekerek de bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.